10 dakikada matematik anlatılır mı serisinin belki de en zor videosunu çekeceğiz. Çünkü üslü ifadelerde bir sürü kural var ve bu kuralların hepsini bitirip bunlarla ilgili sorular çözmemiz lazım. O yüzden acele edelim, hemen başlayalım. Şimdi ilk önce taban ve üs var burada da tabii ki. Siz bu kavramı biliyorsunuz. A üzeri B şeklinde yazılıyor. A sayısı B defa yan yana çarpılıyor. Eğer ki bu üs 0 olursa, ilk kuralımız bu olsun. A üzeri 0 olduğunda her sayının 0. kuvveti 1'dir. Negatif sayılar dahil bir tek sıfırın dışında, yani A sıfırdan farklı olmak üzere ve A eleman reel sayılar olmak üzere her sayının 0. kuvveti 1'dir. İkinci vereceğim bilgi bir sayının negatif kuvvetiyle ilgili. A üzeri eksi 1 eşittir 1 bölü A demektir. O zaman A üzeri eksi 2 o da eşittir 1 bölü A'nın karesi demektir. Ve A üzeri eksi B 1 bölü A üzeri B demektir diyelim. Şimdi bu neden oluyor kısmını bu dersin konusu değil. Başka videonun bir konusu olabilir ama şu anki değil. Biz biraz daha kurallara odaklanıyoruz. Mesela üçüncü vereceğim kural. İki tane sayı düşünelim. A üzeri n çarpı B üzeri n şeklinde iki tabanları farklı, üstleri aynı olan bir sayı düşünelim. O zaman ben bunu A çarpı B'nin n'inci kuvveti olarak yazabilirim. Bir de örnek verelim. 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi eşittir 3 kere 2 6'nın karesi demektir. Dördüncü bir özelliğe geçelim. A üzeri x çarpı a üzeri y ifadesi x tane a ve y tane a'nın çarpımı demek. O zaman x artı y tane a'nın çarpımı demektir. Yani tabanlar aynı, üstler farklıysa üstleri toplarız. Hemen örnek verelim. 3'ün karesi çarpı 3'ün 5. kuvveti 2 tane 3, 5 tane 3, 3 üzeri 7 olarak yazılır. Eğer bu bölme işlemi olsaydı, yani a üzeri x bölü a üzeri y olsaydı, o zaman a üzeri x eksi y olacaktı. Buradaki örnekle benzerleştirilebilir. Peki gelelim hemen bir sonraki örneğe. 5. Toplama çıkartma burada esas problem. Eğer ki a üzeri x çarpı c artı a üzeri x çarpı z çarpı d gibi bir ifade olursa. Mesela a çarpı x üzeri n gibi bir ifade olduğunu düşünelim. Artı b çarpı x üzeri n gibi bir ifade var. Buradaki bak x üzeri n'ler ortak değil mi? Bu ortak değerleri ben ortak çarpan parantezine alıyorum. Daha sonra burada ne kalıyor? A kalıyor. Burada ne kalıyor? B kalıyor. Ben bu şekilde toplama işlemi yapabiliyorum. Eğer ki x üzeri n'ler sorunun içerisinde yoksa o zaman x üzeri n'leri oluşturmaya çalışacağım. Mesela üssün üssünü kullanabilirim. Bak o bilgiyi vermemişiz. Hemen ekleyelim onu buraya bir yere.
6. değer diyelim hadi şurada. Üssün üstüne demek. Mesela a üzeri x üzeri y ise üssün üssü çarpılır. Yani a üzeri x çarpı y olarak yazılır. Bunu da bir yere yazalım. Şu ortak çarpan parantezine tekrar dönelim şimdi. Mesela bu x üzeri n'ler bir şekilde sorunun içerisinde yoksa şu yukarıda verdiğim veya işte bu en son yazdığım özellikleri kullanarak ortak bir x üzeri n bulacaksın ve ortak çarpan parantezine alacaksın. Bunu örneklemek istiyorum. Mesela 3 çarpı 2 üzeri x artı 5 çarpı 2 üzeri x dersek 3 tane elma, 5 tane elma daha 8 tane elma yapar. Yani 3 tane 2 üzeri x, 5 tane 2 üzeri x daha 2 üzeri x parantezinde 3 artı 5 yapar. O da eşittir 8 çarpı 2 üzeri x yapar. Bu negatif olursa, çıkartma işlemi olursa da benzer şekilde yapılacak. Bu tip düzenlemeleri yaparak sorularda sadeleştirme yakalayacağız ve böylece soruları çözeceğiz. Yani üslü ifadelerde en çok sadeleştirme kavramı çok kullanılıyor. Ortak çarpan parantezini ayırma, çarpanlara ayırma gibi ifadeler çok fazla kullanılıyor. Biz zaman içerisinde bu becerilerimizi geliştireceğiz soru çözdükçe. Peki geçelim şimdi bir sorumuza. Mesela demiş ki x eksi 5'in x kare eksi 4. kuvveti 1'dir. Şimdi az önce söylemiştim, her sayının 0. kuvveti 1. O zaman x kare eksi 4 eşittir 0 olabilir. Fakat bir sayısının da bütün kuvvetleri 1 üzeri n eşittir 1 yapacaktır. Bütün kuvvetleri yine 1'e eşit olduğu için o zaman x eksi 5 eşittir 1 olabilir. Yani alabileceği değerlere bakıyoruz. Buradan x eşittir 6 olabileceğini çıkarttık. Peki burada ne vardır? X kare eksi, o zaman x kare eşittir 4 ise x buradan ya 2 olabilir ya da x eşittir eksi 2 olabilir. 2 veya eksi 2 değerlerini alabilir. Çünkü eksi 2'nin karesi de 4. Şimdi bu değerlerin toplamına baktığımız zaman şurası 0 yaptı zaten. X 6 değerini alabilir diyeceğiz. Bir sonraki soruya bakalım. 5 üzeri 204 artı 5 üzeri 206 sayısının %20'si kaçtır diye sormuş. Şimdi ben demek ki az önce yaptığım gibi bir ortak çarpan parantezini alacağım ama 5 üzeri 204 az olduğu için buna indirgeyeceğim şu 5 üzeri 206'yı. Yani 5 üzeri 204 artı 5 üzeri 204 çarpı 5 üzeri 2. 204'ün şu üstleri topladığınız zaman 206 yapacak zaten. Bak şuradaki üstleri topladığında şu 206'yı elde ediyorsun. Ne yaptım? 2 tane 5 üzeri 204 yaptım. Dolayısıyla bunu ortak çarpan parantezine alayım. 5 üzeri 204 parantezinde 1 artı 5 kere 5 25. O da eşittir 26 çarpı 5 üzeri 204'müş. Şimdi bu sayının neyini yapacağım? %20'sini alacağım. Hemen 26 çarpı 2 5 üzeri 204 çarpı 20 bölü 100. Oradan da eşittir. Bu sadeleştirmeleri yapalım. 20'ye böldüm 1, 20'ye böldüm 5. Başka var mı? Yok galiba. Buradan da eşittir. 26 çarpı 5 üzeri 204'ü 5 üzeri 201'e bölersem bir tane 5 gidecektir. Dolayısıyla burası 5 çarpı 203 çıkacak. Cevap da B seçeneği olacak. Çok da kolay bir soru bakın. Zor gibi gelebilir fakat soru kolay çünkü sadece temel üslü ifade bilgilerini bilmeyi gerektiriyor. Geçelim bir sonraki soruya o zaman. Şimdi 10 üzeri x artı 1 bir de 2 üzeri x5. Şimdi 10 üzeri x artı 1'in içinde 2 üzeri x var. Ben bunu şimdi yakalamaya çalışacağım. Yani burası 10 üzeri x çarpı 10'a eşit değil mi? X artı 1 üstleri toplarsam tabanlar aynı, üstler farklıysa burası 1 çünkü bunların toplamı şurayı verecek. Dolayısıyla bu 10 üzeri x'i de içindeki 2 üzeri x'i çıkartalım. 2 üzeri x çarpı 5 üzeri x çarpı 10'a eşit oldu burası. Şimdi 2 üzeri x yerine b yazarak bu eşitliği bir daha kuralım. Şurada bir a var. A eşittir b çarpı 5 üzeri x. Bak bunun yerine b yazdım. 5 üzeri x'i yazdım. Çarpı 10. 5 üzeri x'in a ve b cinsinden değeri sorulmuş. Demek ki ben 5 üzeri x'i yalnız bırakacağım. Her iki tarafı b çarpı 10'a bölerim. B çarpı 10'a böldüğümde buradaki b'ler sadeleşti. 10'lar sadeleşti. Burası 5 üzeri x kaldı. O da a bölü b çarpı 10 olacak. Nerede cevap? B seçeneği. Yine tamamen üslü ifade özelliklerini, kurallarını kullanmayı gerektiren bir soru tarzı arkadaşlar. Şimdi bakalım buradaki soruya. 5 çarpı 2 üzeri x, 3 çarpı 2 üzeri x artı 1 eksi 2 üzeri x artı 2. Hemen hissettiriyor bak, 2 üzeri x parantezine alınacak bu soru. O zaman hemen içinden geçelim şu sorunun. 5 çarpı 2 üzeri x artı 3 çarpı 2 üzeri x çarpı 2 eksi 2 çarpı 2 üzeri x çarpı 2'nin karesi. Anlamayanlar için şuradaki 2 bak burada, x burada, 1 şurada, x burada. Üçümüz de burada. Yani biz sadece üstteki o toplam durumundaki ifadeleri iki ayrı tabanla yazmış bulunduk. Şimdi gelelim o zaman şuradaki 2x, 2 üzeri x, 2 üzeri x ortak parantezine alınsın. 2 üzeri ortak parantezi, 2 üzeri x ortak parantezinde 5 artı 3 kere 2 yapıyorum artı 6 eksi 2'nin karesi var burada 4. O da eşittir. 2 üzeri x 6'dan 4 çıkarsa 2 çarpı 7 varmış. O da eşittir 56. Ne yapacağım şimdi? Sadeleştirme. 7'ye böldüm 1, 7'ye böldüm 8. O zaman 2 üzeri x eşittir 8'dir. Buradan 2 üzeri x eşittir 2 üzeri 3'tür. Çünkü 8 ifadesi 2 çarpı 2 çarpı 2, yani 3 tane 2'nin çarpımı olduğu için böyle yazdım. Dolayısıyla x neye eşit olacak burada? X eşittir 3 olacak arkadaşlar. Cevap C seçeneği. Yine tamamen üslü ifade özelliklerini kullanmayı gerektiren bir soru tarzı. Beşinci soruya bakıyoruz. Bakın buradaki tabanların hepsi 3'ün pozitif tam sayı kuvvetleri. Dolayısıyla ben bunu 3'ün bir kuvveti olarak yazacağım. Bunları nasıl anlayacağım hocam ben? Bütün üslü ifadeleri asal sayıların üssü olarak yazmaya çalışırsan böylece bir şey anlamak zorunda kalmazsın. Soru kendi kendine çözülür. Bakalım mesela 9 sayısını yazalım şimdi. 9 3'ün karesi demek. Onun üzerinde ne var? 2x eksi 1 var. Bölü. Şimdi 243'ü asal çarpanlarına ayıralım. Ben bunu 3'e böleceğim ki zaten mevzu bu. 3'ün bir kuvveti olarak yazılması. O da 81 yaptı. Şimdi bir daha 3'e, bir daha 3'e böleceğim. 9'a bölmüş oldum. 9. Bir daha 3'e, bir daha 3'e böleceğim. 9'a bölmüş oldum. 1. Şurada ne var? 27 var. Burada ne var? 3 var. Bunları da yazayım. Böylece asal çarpanlarına ayırmış oldum. Şimdi kaç tane 3 var? 1, 2, 3, 4, 5 tane 3 var. Demek ki 243 sayısı 3 üzeri 5'e eşit. Onun üzerinde de x artı 2 var. O da eşittir. 1 bölü 27 ne? 27 de 1, 2, 3 tane 3'ün çarpımı. Yani 3 üzeri 3 üzeri x. Şimdi son durumu yazalım. Burada üssün üssü çarpılır demiştim. Şimdi ben bu 2x'i dağıtıyorum yukarıda. 3 üzeri 4x eksi 2 bölü. Şimdi buradaki 5'i de dağıtacağım. Şöyle 3 üzeri 5x artı 10. O da eşittir. 1 bölü. Şimdi 3 üssün üssünü çarpıyorum yine. 3 üzeri 3x. Ben bunları tek satır haline getireceğim. Tabanlar aynıysa bölme işleminde üsler çıkarılır. O zaman 3 üzeri 4x eksi 2 eksi 5x artı 10 eşittir. Bunu da negatif üs olarak yazalım. Yani çünkü 3 üzeri 3x aslında 3 üzeri eksi 3x demektir. Negatif üs olunca ne oluyordu? Ters çeviriyordum. Ters çevrilmiş bir şeyde negatif sayıyla üstle çarparsam yine ters döner. Yani burası 3 üzeri eksi 3x olacaktır. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşım buradaki tabanın üssü ile şuradaki tabanın üssü birbirine eşit olmak zorunda. Denklem çözeceğim. Soruyu bitireceğim. Hadi yapalım o zaman.
Şurayı açalım. 4x eksi 2 eksi 5x eksi 10 eşit olmalıdır eksi 3x'e. Şurada eksi 10 var. Şurada eksi 2 var. Bunları karşıya atayım. Eşitliğin diğer tarafına artı olarak geçsin, 12 olsun. Eksi 3x'i bu tarafa atayım. Artı olarak geçsin. 4x burada var. 3x daha 7x, 5x'ten çıktı. 2x kaldı. Buradan da x eşittir 6 olarak bulundu arkadaşım. Cevap D seçeneği. Tebrik ediyorum. Kolay değil ama zor da değil. Burada tamamen üslü ifadeyle ilgili bildiğim şeyleri adım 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 çalıştırıyorum. Kendi kendine soru çözülüyor arkadaşlar. Geliyoruz şimdi şuradaki soruya. 4 üzeri x var burada. Burada da 6 üzeri x var. Demek ki 2 üzeri x ile ilgili bir sadeleştirme yapabiliyorum burada ya da bir değer bulabiliyorum. Şimdi bunu kullanacağım. Buradaki 4 üzeri x'i şurada yazalım. 2'nin karesi olarak yazarsam eğer burada 2'nin karesi, bunu da böyle dağıtırsam direkt yazayım. 2 üzeri 2x artı 2 olarak yazmış olurum. 4'ü 2'nin karesi yaptım. Üstün üstünde çarptım. Burada ise ayıracağım 6'yı. Yani nasıl ayıracağım? 2 üzeri x çarpı 3 üzeri x diye ayıracağım. Şimdi devam edelim. Bu burada bir dursun. Çünkü ben bir şey gördüm. Şunu bir açmak istiyorum. Buradan hareketle daha rahat çözeceğiz galiba. Şunu açalım şimdi. 2 üzeri x çarpı 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi bölü 3 üzeri x. Şimdi şurada her tarafı 2 üzeri x çarpı 3 üzeri x'e bölelim. 2 üzeri x çarpı 3 üzeri x. Ben burada bir şey yakaladım çünkü. Burayı da yine 2 üzeri x çarpı 3 üzeri x'e böleceğim. O zaman şurayı bir düzenlemek istiyorum. Burada çünkü sadeleştirmeler yapılacak şimdi. Düzenliyorum arkadaşlar. Şurası zaten 1 oldu. Şunlar gitti. Bu taraf eşittir 1. Şimdi bu tarafa bakalım. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri x çarpı 2'nin karesi bölü 2 üzeri x çarpı 3 üzeri x. Şimdi bunu nasıl yaptık hocam? Şöyle yaptık bakın. Şuradaki 2 üzeri 2x demek. Ya isterseniz bir yerde bir daha düzenleyeyim. 2 üzeri 2x demek eşittir 2 üzeri x'in karesi demek. Buradan da 2 üzeri x çarpı 2 üzeri x demek. Ya da bir başka düzenleme 2 üzeri x çarpı 2 üzeri x dersem bu ikisinin toplamı x artı x. Üstleri toplarım 2x olarak çıkar zaten. Bunu öyle yazdım. Şu artı 2'yi de şuradaki artı 2'yi de aldım. 2'nin karesi olarak yazdım. Mümkün olduğu kadar açıklayıcı olmaya çalışıyorum. Ama 10 dakika sınırına da uymaya çalışıyorum. Şu 2 üzeri x'ler gitti. Bu hala 1'e eşit. Yani bu da neye eşit oldu bak. 2 üzeri x çarpı 2'nin karesi bölü 3 üzeri x eşittir 1 oldu bak. Bu nerede var? Şurada bakalım. Bak şurada 2 üzeri x çarpı 2'nin karesi bölü 3 üzeri x var ya. İşte burası neye eşitmiş bak.
1'e eşitmiş. Buradakiyle aynıymış. O zaman hadi yapılsın o zaman buradan. Eşittir. Şurayı yapalım. Eşittir 1 çarpı 3'ün karesi oluyor. Buradan da cevap 9 olarak bulunuyor. A seçeneği. Soru biraz zor. Evet. Yani o madde kökündeki o koyu kısım yazılan olduğuna göreden sonraki kısımda yazılan ifade ile üstteki arasında bir ilişki kurmayı gerektiriyor. Ama çok da zor olmasa gerek. Bunları ben de ilk defa çözüyorum bu arada bu soruları. Sanırım çözeceğimiz en kolay soru bu olabilir. Göreceğiz hep beraber. Bakalım yine 5 üzeri x'ler var burada. Ortak çarpan parantezine alınmak isteniyor. Şunu bir hemen açalım o zaman. 5 üzeri x çarpı 5 artı 5 üzeri x bölü 5'in karesi eşittir 126'ymış. O zaman ben şuradaki 5 üzeri x'i ortak çarpan parantezine alayım. 1. 5 üzeri x parantez içinde 5 artı 1 bölü 25 eşittir 126. Şimdi buradan bak çok güzel bir şey çıkıyor. Burada payda eşitliyorsunuz. Hani buranın paydası 1, 25 çarpı 5, 125, bir daha 126 bölü 125 çıkacak bakın burası. İsterseniz şöyle anlatayım. Bununla bunu çarpıyorsun 125. Şununla topluyorsun 126. Yani sonuç olarak şurası. Biraz aşağıya kaydıralım şurayı. 5 üzeri x çarpı 126 bölü 25. O da eşittir 126 oldu. Bunlar sadeleşti. O zaman 5 üzeri x eşittir 25 olmak zorunda ki eşitlik sağlansın. Buradan da x eşittir 2 çıkar arkadaşlar. 5'in karesi 25'tir. Cevap E seçeneği. Evet, bir solukta anlatmaya çalıştım. Tebrik ediyorum. 10 dakikada başardık mı emin değilim. Göreceğiz. Küçük adımlar büyük sonuçlar için bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.